Amazon dünyasında herkesin en iyi dediği şeye mi odaklanmalıyız yoksa trendleri ve istatistikleri iyi mi takip etmeliyiz? Bunu konuşacağız. Başlıyoruz arkadaşlar. Amazon'da iş yapacağınız zaman popüler olan şeyleri yapmak genelde para kaybettirebilir arkadaşlar. Yani bu işte iş modeli olarak söylemiyorum bunu ama işte örnek veriyorum Amerika'dan tedarik edin lafı. Yani bu son dönemlerde çok çok konuşulan meselelerden biri. Amerika'dan tedarik et, şuraya sat, buraya sat, bilmem ne yap. Okey, yapılabilir. Fakat ne kadar sürdürülebilir veya dönem için popüler mi? Yani trendleri takip ediyor musunuz? Ben size birazdan ekranda bir istatistik göstereceğim. Bu istatistikler içerisinde nereden daha çok tedarik etmeliyiz? Neredeki trendler daha uygun gözüküyor bulunduğumuz dönem içerisinde? Siz nasıl kar edebilirsiniz? Bunu göreceksiniz. Çünkü bir e-ticaret, ya özellikle e-ticaret dünyasında herkesin yaptığını yaptığınızda para kaybedersiniz. Bu sizin şirketinizin kar stabilitesini düşürür. Çünkü herkesin yaptığı şeyde rekabet artar, karlılık düşer arkadaşlar. Bunu hemen ekrandan görelim isterseniz. Burada küçük bir veri var. 2022-2023 arası bir veri. Bu veri önceki senelerde daha farklıydı. Ben eğitimlerde de kullanıyordum bunu, yani workshoplarda falan üstüne durduğumuz konulardan biriydi geçmişte. Şimdi daha teferruatları var. Şimdi örnek veriyorum size Çin. Burada gördüğünüz üzere %74 bir tedarikçi pozisyondaymış Amazon ürünlerinde. %71'e düşmüş Amazon'daki ürünlerin menşeinin Çin olduğu ya da tedariğinin Çin kaynaklı olduğu ürün tipleri. Bakın Amerika %26'dan %33'e çıkmış. Diğerleri dediği işte İngiltere, Kanada, Türkiye, İspanya, Kolombiya gibi ülkeler %14, Hindistan %10'dan 9'a düşmüş. Almanya %5'ten %7'ye çıkmış. Burada bir yükseliş var. Meksika'da aslında 5'ten 6'ya çıkmış. Aşağıdakiler biraz daha oynuyor ama Almanya biraz dikkatimi çekiyor benim. Çünkü atak yapacaktır diye düşünüyorum. Ben size açıkça burada fikrimi beyan edeyim. Almanya tedarik noktasında güçlü bir ülkedir zaten ama çok daha iyi fırsatlar yaratmaya başlayacağına ben neredeyse eminim. Bu kadar ülkenin içerisinde tek başına %2 yükselmek kolay bir iş değil. Kendi ekonomisine, kendi konumuna baktığımız zaman o ülkenin. Yani Çin'in, Amerika'nın vesairenin yanındaki yapısına baktığımızda. Ama Amerika tarafına dikkat çekeceğim. %26'dan %33'e çıkmış. Yani %26'dan %7'lik bir büyümeden bahsediyoruz. %7'lik bir büyüme yakalayan bir tedarik ülkesindeki ürünler Amazon satıcıları tarafından alınıp satılıyor demektir. Bu bir trendtir. Okey, doğrudur. Amenna. Belki işte ne bileyim %33'lük bu dilim %50'lere gelene kadar bu trendi takip edebilirsiniz. Bununla ilgili bir sorun %60'a gelene kadar bu trendi takip edebilirsiniz. Ama bu demektir ki burada bir rekabet var. Bu trendi takip etmek istiyorsunuz, daha düşük seviyedeki trendlere mi bakmak istiyorsunuz? Ben bu grafikte şunu yapabilirim.
Yani Çin'den gelecek ürünler, Çin'den çıkacak ürünler zaten %74, %71 seviyelerinde. Zaten hala çok yüksek. Düşmüş hali bile yüksek. 2024'te, 2025'te bunu görmek isterim. O zamana kadar takip ederim. Ama Amerika'dan alınacak ürünler tarafında biraz daha ürünlerimi seçerken dikkatli olurum. İyi kar vardır. Bununla ilgili bir sorun yok. %33 yüksek bir rakam değil. Ama yine de dikkat etmem gereken bir grafiktir bu benim. İlla bunu yapacaksam. Bunu yapabilirsiniz. Ama buna dikkat etmelisiniz. Yani size her zaman düpedüz doğru anlatılan şey ki ben bu videoyu çektikten sonra da dikkat edin, size bunu anlatmakta güçlük çekecekler. Bilmeyecekler bunu çünkü çoğunlukla. Keşke sektörümüz bizim de gelişmiş olsa. Biz de daha çok şey öğrendiğimiz kişiler görsek, arkadaşlık etsek ama yok. Bunlar da sizi tehlikeye atabilen senaryolar. Bu istatistikler genelde böyle. Rekabet artacaktır. Rekabet her zaman kötü değil. Rekabet artacak ama burada müşteri kitlesi de oluşacak demektir. Yani daha fazla bir ürün alternatifi müşterileri buraya doğru çekecektir. Müşterilerin ilgisinin alakasının olduğu bir yer demektir. Burada kar oranınızı örnek veriyorum size eskisi kadar, ne bileyim 2021'de 2020'de Amerika'dan aldığımız ürünlerdeki karlılık kadar yüksek beklememek lazım. Bana sorarsanız her zaman ben böyle düşünüyorum bunu. Belli bir dönemden sonra da alternatiflere yönelmek lazım. Ya da şimdiden Almanya gibi, Meksika gibi pazar yerlerine, hadi Meksika değil biraz hani gümrük tarafı, işte lojistik tarafı biraz problemli olabiliyor. Almanya gibi ülkelere aynı zamanda bakmak gerekiyor. Hindistan'ın düşmesi benim ilgincime gitti ama 1 puan seneye tekrar göreceğiz onu. Muhtemelen kendi iç dünyalarında yarattıkları yanlış ataklardan olduğunu düşünüyorum. Yoksa dünya hazır. Ama işte Belçika hızlı bir büyüme halinde, Almanya hızlı bir büyüme halinde bana sorarsanız bir senelik bir periyot için. Ve bunlar potansiyel vadeden büyümeler. İtalya büyüme halinde. Bunlar potansiyel vadeden büyümeler. Haliyle bunlara her zaman gözünüzü açık tutmalısınız. Kaç tane işte mentor, bu işi öğreten arkadaşımız size İtalya'dan şunu tedarik etmelisiniz. Bakın Almanya'dan böyle almalısınız. Bakın bunlar şu anda yükseliyor. Buralarda demek ki bazı hareketler var ama insanlar çok bilmiyor ama bir yükseliş var. Demek ki burada güzel ilerlemek üzere olan bir tren var. Şimdi Almanya'daki ürün çeşitliliği yüksek. Ben biliyorum. Amerika'daki de yüksek. Onu da biliyorum ama aralarında dağlar kadar bir fark da yok. O zaman Almanya'dan almaya bakayım. Daha çok ihtimal var demek ki orada fiyat anlamında vesaire anlamında daha yüksek fırsatlar olabilir. Keşfetmek lazım. Yani arbitraj yapıyorken özellikle kimsenin girmediği denizlerde, sularda bulunmak büyük avantajlar taşıyor. O yüzden bunu söylemek istedim. Bugün size bunu anlatmak istedim. Metrikleri, istatistikleri lütfen takip edin Amazon'da iş yaparken ve üzerine kafa yorun. Bunlar sizin aldığınız pozisyonları en doğru şekilde ayarlamanızı ve en karlı ticareti yapmanızı sağlayan çok önemli etkenler olacaktır. Bunun haricinde daha fazla detaylı bilgi öğrenmek, bizimle tanışmak isterseniz aşağıdaki iletişim bilgilerinden bize ulaşabilirsiniz. Bunun gibi içerikleri herkesten önce bilmek isterseniz, öğrenmek, izlemek isterseniz abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Ya da sadece sorularınızı sormak için yorumlarda sorularınızı bize sorabilirsiniz. Hızlı ve kapsamlı bir şekilde yanıtlıyor olacağız. Hepinize başarılar dileriz.